Zamana kadar beynimizde yer eden ne kadar negatif kayıtlarınız varsa birlikte keselim mi? Keselim dediğinizi farz ediyorum. Gözlerinizi kapatın. Hadi bakalım, ben kesme işlemi yapacağım. Siz de aynı şekilde kendinize kesme işlemini yapın. Derin derin bir nefes alın verelim. Bu sırada enerjinizi açarsanız mutlu olurum. Enerjilerimizi açalım. Enerjisi olan arkadaşlarımız sağ elini çukur şekilde yapın. Sağ elimizi çukur şekilde yapıyoruz. Göbek deliğine getirelim. Tam göbek deliğimiz avucumuzun ortasına çukur şekilde denk gelsin. Gözlerimiz kapalı. Derin derin nefes alın verelim. Niyeti ben yapıyorum. Oluşan negatifleri ve bu zamana kadar beynimize yer eden ne kadar negatif kayıtlarınız varsa birlikte keselim mi? Keselim dediğinizi farz ediyorum. Gözleri açmayalım. Gözler kapalı. Bütün negatiflerle bağlarımı kesiyorum. Lütfen diyelim, tekrarlayalım. Bütün negatiflerle bağlarımı kesiyorum. Bütün negatiflerle bağlarımı kesiyorum. Bütün negatiflerle bağlarımı kesiyorum. Şimdi göbek deliğimize sağ elimizi getirmiştik. Sağ elimizi göbek deliğimize bastırıyoruz. 3'ten iyice bastırdık. 3'ten geriye doğru sayarak 3, 2, 1, sonra kes diyeceğim. Sol elinizle yukarıdan yüzünüzün hizasında göbek deliğinizin altına kadar keseceksiniz. Elinizi yukarıdan aşağı indirerek göbek deliğinizin hizasında olacak şekilde kes, kes, kes diyeceğiz. Tamam mı? 3, 2, 1. Kes. Evet, tekrarlayalım. Hepinizin göbeklerini tekrar ben kesiyorum. Göbeklerinize getirdiniz tekrar oluşan negatifleri ve bu zamana kadar beynimize yer eden ne kadar negatif kayıtlarınız varsa birlikte keselim mi? Evet dediğinizi farz ediyorum. Gözlerimiz kapalı, odaklanalım lütfen. Bütün negatiflerle bağımı kesiyorum. Bütün negatiflerle bağımı kesiyorum. Bütün negatiflerle bağımı kesiyorum. Göbeklerinize, sağ elinize iyice bastırın. 3'ten geriye sayıyorum ve kesme işlemini yapacağım. 3, 2, 1, kes. 3, 2, 1, kes. 3, 2, 1, kes.
Harikasınız. Tekrarlıyorum. Bu sefer arka arkaya bir kere sayacağım. Arka arkaya 3 kere kes kes diyeceğiz. Bu zamana kadar beynimizi yer eden ne kadar negatif kayıtlarımız varsa, beynimizde, zihnimizde oluşan ne kadar negatif kayıtlar varsa bunların hepsini birlikte kesiyoruz. Bütün negatiflerle bağımı kesiyorum. Bütün oluşan negatif bağlarımı kesiyorum. Bütün negatiflerimi kesiyorum. 3, 2, 1. Kes, kes, kes. Durun, biraz enerjiye kestiğimiz noktada bir enerji verelim. Göbeklerinden içeri pozitif enerjilerimiz bir girsin. Bu kesme işlemini kendiniz dışında kime yaparsanız yapın, bunu muhakkak uygulayın. Kesme işlemini her akşam yatmadan önce de muhakkak kendinize yapın. Kesme işlemlerini kaç kere tekrarlayayım dediğiniz noktada 11 kere tekrarlayabilirsiniz. Kaç kere yapalım dediğinizde en az 21 gün 21 akşam yapabilirsiniz. Yani birikenler varsa daha sonra günlük her akşam lütfen yapın. Bazılarınızın göbeklerinden sanki bir şey çıktığını hissedeceksiniz. Birikmiş negatifleriniz var. Bazılarınız omuzlarınızı dik tutamıyorsunuz. Sanki beliniz ağrıyor, omuzlarınız birden düşüyor gibi. Bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek aldığınız bütün negatifleri bilerek ya da bilmeyerek kendi kendinize oluşturduğunuz, kendinizin meydana getirdiği, kendi kendinize çektiğiniz bütün negatifleri alan hızında iptal ediyorum. İptal etmeme izin veriyor musunuz? Evet dediğinizi farz ediyorum. Harikasınız. 3, 2, 1, gözlerinizi açabilirsiniz.